Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber geçen bölümde hatırlıyorsanız bir uygulama tanıtacaktım sizlere. Ve uygulama arkadaşlar gördüğünüz gibi burada. Bu arkadaşlar Google ödüllü anketler. Bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Play Store'dan ücretsiz. Hemen şuraya Google ödüllü çıktı arkadaşlar. Sonra bunu yüklüyorsunuz. Sonra aç diyorsunuz. Ama size şimdilik açınıza size direkt böyle gelmeyecek. Ben şimdi yapacağım ama sizin böyle yapmanıza gerek yok. Böyle anketlere hesabını sileyim. Eğer sizde zaten varsa ve hesabı sil derseniz aynı hesabı seçip tekrar şey yapabilirsiniz. Yani paralarınızı zarar verin. Sonra buradan nereye para şey yapacağınızı hesabınızı seçiyorsunuz. Tamama basıyorsunuz. Sonra bunu kabul ete basıyorsunuz. Burada ad ve soyadı, ülkenizi seçiyorsunuz. Ben Almanya'da yaşıyorum. Posta kodunuzu giriyorsunuz. Sonra buradan devam diyorsunuz. Burada kaç yaşındasınız? 18 ile 24 arası bunu seçeceksiniz. Bunları seçmeyin. Devam diyeyim. Cinsiyetiniz erkek. Hangi dilleri biliyorsun? Almanca ve İngilizce de biliyorum. Gördüğünüz gibi şu an böyle ekran açılacak size. Bir anket geldi. Gördüğünüz gibi şu an benim 16 sentim var. Birazdan göstereceğiz size. Şimdi bu soruları yavaş yavaş çözün ki böyle konu okumanıza gerek yok ama böyle yavaş yavaş çözün ki düşündüğünüzü anlasın ve böyle anket daha çabuk ya da daha hızlı gelebilir. Birazcık bekleyelim. Sakın uygulamadan çıkmayın yoksa anket gidebilir. Tamam, yeter bu kadar. Şöyle. Şeyde oynamayı seviyor musun? Televizyonda basketbol maçı seyretmeyi seviyor musun? İlk önce şöyle. Arkadaşlar bugün de belki Minecraft videosu gelebilir. Onu da klavyeden oynayacağım. Klavyeye bağlanıp oynayacağım. İleride OTG kablosu alacağız. Bu hafta alacağız annemle. Sonra klavye ve telefonu, klavye, mouse'u ve klavyeyi aynı anda bağlandırıp oynayacağım. Hemen şuradan ya diyelim. Yani evet. Şuradan rengini değiştirelim mouse'un.
Ah, şurada daha güzel. Yine birazcık bekleyeceksiniz. Ya da arkadaşlar ben size böyle çok bekletiyorum. Basacağım zaman videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, soru cevapladım. Yaklaşık böyle yarım saniye 40 saniye falan bekledim. Burada 63'ü seçin diyor. Sonra buraya basıp paranızı almıyorsunuz bu arada. Bu böyle deneme. Yani öbür anketlerde alıyorsunuz. Oğlum mouse o kadar büyük ki elime bile sığmıyor. Şöyle rahat tutabilirim ancak. Arkadaşlar bu arada bir videoda Clash of Clans'a başlayacağım demiştim. Ben vazgeçtim ondan. PUBG videosu çok az gelebilir. Hatta gelmeye de bilir artık. Hatta arkadaşlar ben Brawl Stars'ı da çekmeyeceğim artık. Sıkıldım artık. Silmeyi de bile düşünüyorum. Çok daha farklı oyunlar çekeceğim. Tamam. Şimdi hemen 63'e seçiyor şurada. Ondan sonra paranızı almadınız. Ama sonra böyle bayağı bir bekliyorsunuz. Böyle birazcık bayağı bir bekliyorsunuz. Ödül geçmişinden şey yok. Ve daha fazla anket gelmesi için 3 buraya basıyorsunuz. Ayarlara basıyorsunuz. Bildirimler açık olsun. Anket geldiğinde size bildirim gelsin diye. Kayıtta mı? Tamam. Google konum geçmişine giriyorsunuz. Sonra burada seçtiğiniz e-maili seçiyorsunuz. Sana söyleyeceğim zaten ben. Konum geçmişini açacaksınız. Sonra buraya basıp şunu da açacaksınız. Ondan sonra yukarıya aşağı kaydırıyorsunuz. Şu konumu açacaksınız. Yoksa gelmeyebilir. Yoksa ya da çok uzun sürebilir. Yani açın bence. Geri geliyorsunuz. Profil. Burada yaş 18 ile 24 arası olsun. Cinsiyet fark etmiyor. Almanya'da işte ülkenize az önce girdim zaten. Geri geliyorsunuz. İşte böyle. Buna da çok bir şey yapmanız gerekiyor. Ve bu şekilde uygulama para kazanabiliyorsunuz. Bu arada bu gerçek para. 16 sentim var mesela. Mesela Play Store'a bir gidelim.
Şöyle ücretliye girelim. Lan. Mesela şu Lara Croft Go'yu indirmek istiyorum. Tıklıyorum. Bir tıklıyorum. Kabul et diyorum ve şurada gördüğünüz gibi 16 kuruşum yani size yetiyor. Tabii ki burada başka şeyler de var biliyorsunuz. Bu şekilde indirebilirsiniz. Bu şekilde bir uygulama arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like ve abone olmayı unutmayın. Eğer bu uygulamayı indirmek için dedim az önce Play Store'dan indirebilirsiniz. Bugün yine bir video çekeceğim. Bugün Minecraft çekeceğim. Çekeceğim işte. Eğer videomu beğendiyseniz like ve unutmayın. Şimdi görüşürüz ve bay bay.